Gel dokunalım.
Dokunalım.
Oh.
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 Oh, soul energy incoming.
Neyse.
Tam yeter bu kadar enerji.
Kanalımız Türkçe bir kanal. Lütfen Arapça kelimeler kullanmayalım.
<laughs> Arapça.
Gavurca konuşmazsan. Benim bir arkadaşım var Elif. Onu çağırayım, o çevirsin.
Elif mi? Elif kim?
Ya hani bu Walking Dead serilerinin çevirmeni başta yazıyor. İyi seyirler diliyor hep bize.
Sen Elif'le oyna o zaman oyunu, ben gideyim istersen.
Ama bağrımıza bastığımız bir ablamız bize Walking Dead çeviriyor.
Ben çıkayım o zaman, sen Elif'le oyna Kaan.
Gerçi ben çevirmesini de anlarım da.
Tabii tabii.
Şimdi yani biliyorsun benim sonuçta
Neyse ben çıkıyorum o zaman, Elif'le oynarsın sen.
ya invite attıydı ama ben çağırmadım. Bir şey kırıldı bak, Allah çarptı, gördün mü?
Ya Elif'ten bahsettin.
Ya bak hemen anında instant hani saniyesinde yani geri dönüş aldım.
Anında Elif seni sevmiyor.
Bu kadar olamaz yani.
Tam kes artık sesini. Şu tipe bak. Arap bacı gibisin. Bak bak tipe bak.
Kuş oldum lan. Gel lan buraya.
Şey var mı sende?
Ha, var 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 var.
Flint.
Gulu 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 gulu.
Flint var mı sende?
Gulu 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 gulu. Dur lan.
Flint var mı?
Ya al be al.
Hı?
Al be.
Ha bak şurada var.
Al bak burada da. Ah kuşlar geliyor.
O hemen bir adet aktif ederiz.
Vur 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 aşkım. Vur aşkım. Aşkım bana vuruyor.
Vurmuyorum.
Aşkım bana vuruyor. Aşkım dur. Ah, aşkım bana vuruyor.
Al onu yerden.
Aşkım geliyor. Aşkım sana geliyor.
Ya seni ben mi koruyorum?
Evet evet. Ben küçük bir kuşum. I hate spiders diyor bak bak. Bak yumruk attım. Ah.
İki tane popu çıktı.
Spider götünü alabilirsem. Heh, teşekkür ederim.
Değil mi? Bu şey bir seviyeli bir kanal. Adam gibi konuş lütfen.
Hı. Pardon.
Ama şunu kesemiyor, tamam mı?
Arkadaşlar göt dediğim için özür dilerim. <laughs> Bir daha göt demeyeceğime söz veriyorum. Eğer göt dersem <laughs>
<laughs> Ya, sus sus gerizekalı. Salak.
şu gel Spider dene girelim.
Dene mi girelim?
Ha.
Nerede de?
Burası işte.
Neden giriyoruz?
Silk lazım.
Ya bırak 2 level olsun, 3 level olsun. Aksın gitsin o, biz ondan sonra alırız onu ya.
Ha. Eyvallah. Eyvallah.
Silk neden lazım?
Nasıl neden lazım?
Ne yapacaksın?
Bir adam silksiz durabilir mi?
<laughs> Ya, Allah'ım yarabbim.
Balık tutacağız ya. Ha.
Ha, o öbür çekemediğimiz map'teydi.
Ha. O öbür çekemediğinde değil mi? Değil mi? Bak bak. Bunun aynısını bir kere daha çektik. Nasıl çekemedin? Nasıl bak? Nasıl amatör? Nasıl amatör? Bak. Hiç bilmiyor. Seyirci. Size diyorum.
Hayır şöyle
Değerli izleyen.
bastım bayağı kayıt tuşuna bilmem nesine bastım ama program kapanmış kendi kendine.
Bayağı.
Ben kapatmadım.
Tabii canım. Tabii tabii.
Evet, kendi kendine kapanmış o yüzden.
Tabii tabii ki. Tabii canım.
Ama şimdi gebereceksin orada.
<laughs> Benim ateşim var.
Niye?
<laughs> Ben şimdi gece olunca ormanı aleve vereceğim.
Niye?
Gel bunu izle. Bunu izle ve tın tın tırın tırın.
Hayır, orman alevi falan verme. Geber ya.
Daha vermedim.
Ama bir tek o yandı.
Bu daha başlangıç, daha neler olacak. Devamını görmek için subscribe yapın.
<laughs>
Tın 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 tın.
Edit hiçbir şey olmadı.
Bekle. Geliyor. Tam bu kadar yeter.
Bu kadar.
Şimdi bak. Bu ağaç yandıktan sonra yanmış ağaç olacak. Biz de onu baltayla kırıp charcoal alacağız.
Uuu.
Ev yapacağız ve crockpot evimizin tam ortasına gelecek hizalayacağız ve kesinlikle benim dediğim düzende kuracağız evi, tamam mı? Ama kıpırdarsak ilk noble sen gibi.
Nobur mu? Sen nobur mu dedin?
Hayır, noble. Noble.
Hayır, nobur dedin.
Geber.
Ama koyamıyorum light'ı. Heh, koydum.
Onu yapacaktıysan ben niye bunu yaptıydım?
Thanks God.
Sağ olasın Allah dedi. Çevireyim mi?
<laughs> Elif'i çağır da çevirsin.
Elif.
Ya git be.
Elif. Gelirmiş. <laughs> Derse bizdeymiş.
Neyse, senin saçma konuşmalarını dinlemek istemiyoruz artık.
Hadi görüşürüz.
Birkaç mod indirdik biz, onlarla oynuyoruz şu anda. Mesela işte
Yani sen oynamıyorsun, ben oynuyorum.
<laughs> İşte mesela Kaan'ın üstündeki karakter işte başka bir moddan veya işte bende yiyeceklerin değerlerini gösterme modu var. Ama sadece server'ı kuran kişi görebiliyor. Kaan ezik göremiyor.
Çılgınsın.
Böyle durup durup bana veriyor falan. Al bak şuna falan yapıyor.
Ya benim görmeye ihtiyacım yok.
Evet evet.
Ben biliyorum zaten. Hangi food ne veriyor, kim kime dumduma, hepsini biliyorum ben.
Kim kime tumduma?
Ağaç kesmemiz lazım.
Hayır. Evet.
Nasıl hayır? Evet, evet. Düşündüm de aslında evet. Kesmemiz gerekiyormuş. Hadi keselim.
Ne dedi?
Ne?
Ne dedi?
Düşündüm de geri sarı izlersin videoyu.
Ya
Koyduğu videoları izlemeyen tek insan sensin. Gel buraya.
Sus.
Gel ağaca girelim, gel birlikte.
Sus Arap bacı.
Hadi. Hadi aşkım gel. Hadi gel hadi.
Kaan'la Ayşe ağaçta dalda oturuyor.
Ya hadi gel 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 bak. Gel bak sana açıyorum. Hadi bak. Dur orada. Hayır dur, kesme kesme. Gel kesme. İyi.
Gençlik başımda duman. <laughs> İlk aşkım ilk.
Hayır işte sen sağdan çıkacaksın, ben soldan çıkacağım.
Dur sahne tarafta. He, tamam.
Hadi bakalım.
Gençlik başımda duman. Hayır ama etrafına dönmeyeceksin.
Ah!
Dur gençlik başımda duman.
Duman şey yaptım.
İlk aşkım ilk heyecan.
Al bak yenisini dikiyorum ben oraya.
Kovaladıkça kaçan.
Aa gelme.
<laughs> Ateş böceği.
Ateş böceğim ben, git.
Kovaladıkça kaçan. Bu oyunda ateş böcekleri çok gereksiz yani.
Arayı açtım.
Hiçbir şeyleri yok.
Nasıl gereksiz be.
Bayağı gereksiz.
Geceleri ışıksız kaldığında onlardan onlara hareket ederek gidebiliyorsun.
Ama sen onlara yaklaşınca kapanıyorlar.
Gel işte tamam, onlardan onlara işte. Hani bir el ona dokunacaksın, diğer el ona dokunacaksın.
Kalmayınca ne olacak?
Oh shit.
O touchstone. O dokun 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 dokun. Dokun. Ah.
Oh.
Ah dokun.
Tamam.
Life complete.
Examine touchstone.
Bak burada pigler var. Gelme buraya.
<laughs> Bak ne diyor? Such a touching stone. Aa bana vuruyor. Pig bana vuruyor.
Vuracak mı?
Gel tankla öldürelim.
Öldüreyim mi?
Ha.
Bunlar da öldü. Edit öldü.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. Eti ben gömeyim mi şurada? Gelme bir, gelme, ben yemek yiyeyim, gel.
Bak.
Paylaşmayacağım seni.
Bak. Paylaşımcı ol biraz.
Hayır.
<laughs>
Evet, paylaşmak derken bu videoyu paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Salak.
Yani kanalınızın büyümesi için bize yardımcı olursanız çok güzel.
Ekmek derken videonun altına yorum ekleyip beğeni eklerseniz çok memnun olurum. <laughs>
Oluruz derken subscribe olursanız çok seviniriz. Tamam.
Tamam yeter. Daha komik olma.
Bu kadar. Tamam, biz komikli bir kanal değiliz, ciddi bir kanalız. Gel.
Aynen biz komiklik stand-up kanalı değiliz.
Gel buraya.
Oo. Ho.
Aa ölüyor mu? Yemek lazım.
Ay.
Ama what you doing? Hayır.
Bam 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 bam.
Vur vur vur. Gazımı alamadım. Eyvallah. Ama benim yemek
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
yemeye ihtiyacım var demek demek.
Of. Ne gömdüm be.
Hadi gel.
Oh. Oh.
Buralarda hiç bufalo falan yok mu ya?
Bak ben normale döndüm.
Koskoca çayırda bir tane <laughs> bufalo yok.
Bak çiçek çocuk oldum ben.
Çiçek çocuk mu?
He.
Bakayım.
Bak işte.
Ama olmadın çiçek çocuk.
Çiçek çocuğum işte.
Hayır, kafanda çiçek yok.
Bak tavşanlar benden korkmuyor.
Ya çünkü sen bebesin. O yüzden korkmuyorlar. Diyorlar ki bu Allah şey oldu.
Aa diyorlar ki bu Allah. Şey oldu.
Hayır. <laughs> Aa, öyle denilmiyor.
Ha bak burada bu.
Diyorlar ki bu bebe diyorlar. Bu hiçbir şey bilmez diyorlar.
Ha, tamam.
Boş ver diyorlar.
Evet arkadaşlar, videonun altında kimin daha bebe olduğunu yazarsanız çok seviniriz. Bir sonraki video bakacağız altına.
Aa, yanlış şey basıyorum. Evet, bakacağız derken başka kanallara bakmayıp da bize bakarsınız.
Hayır, başkalarının şeylerini de, yani önlerini de kes.
Evet, onları da kösteklememiz lazım.
Onların ekmeğini yiyeceğiz.
Hep biz, hep biz yani.
Bravo.
Biraz bencil olmalısın Kaan.
Ha, burada... Allah Allah.
Hayatta istediklerini elde etmek için bencil olmalısın.
Bayağı mantıklı. Mesela ben başkasından bir şey istiyorsam bayağı ona bencil davranmalıyım ki o da bana yardımcı olsun, değil mi? Bayağı mantıklı. Demek ki neymiş? Ayşe ablanın sözlerini dinlemeyecekmişsiniz.
Hiç anlamamışsın sen.
Tamam.
Hiç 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 anlamamışsın. Boş ver, boş ver.
Ama şu anda boşa yürüyorsun.
Evet, bir şey bulmaya çalışıyorum buralarda ama yokmuş hiçbir şey.
Ya şurada şunları toplayıp bir sürü şey yakalayabiliriz.
Grassweed.
Hayır, tavşan tavşan.
Ya nasıl toplayacağız onları?
Grassları mı?
Hayır, tavşanları. Tut şunu.
Böyle türe. Ya hayır hayır dur, kırpama. Dur. Dur. Onun rabbit hole'u burada mı? Koştur arkadan.
Al işte. Al işte, gördün mü, ikisi de yandan geçti.
Bayağı bayağı becerdin ya. Dur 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 dur.
Şöyle yapalım, sen koy.
Ben üstlerine koyacağım ya. Ben şey çocuk değil miyim? Dur dur bak.
Olacak mı?
Oldu.
Oha, oldu.
<laughs> Dur.
Evet, oyunun bug'ını bulduk arkadaşlar.
Ha, yakaladım.
Lütfen diğer kanallara yaymayalım.
Ateş kor, ateş kor, ateş kor.
Ateş mi? Aa, ateş.
Evet.
Fire.
Ben rabbitleri öldüreyim de keyfim yerine gelsin.
Fire. This girl is on
Şşş. Copyright her videoda copyright. Ah yandım lan.
Gördün mü? Allah çarptı.
Allah yaktı.
Bak pişiremiyormuşum. Pişiririm bu popoyu diyecektim. Pişiremiyormuşum.
Popoyu pişiriyor. Lütfen. Kanalımızda popo gibi düşük seviyeli kelimeler kullanmazsak.
Burada yani videonun başında söylediğin şeyi hatırlatmak isterim Kaan.
Ne?
Neyi? Söyleme.
Hatırlat.
Tamam.
Al, al aşkım ya, acıkmışsın al. Al aşkım. Al aşkım. Gel buraya.
Hayır verme.
Zehirli yiyecek bunu. Aa nasıl yedi, köpek gibi yedi ya la. Ham hum ham hum. Ye baklavayı, iç şarabı, oh.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü <laughs> videonun da sonuna geldik.
Neden?
Nasıl neden? Sonuna geldik. Yeter bu kadar.
Saçma. Nerede sonu?
<laughs> Bak burada gel. Gel bak. Bak gel. İlerle buradan. İlerle. <laughs> Biraz daha. Biraz daha. Hayır ilerlemen lazım.
Aa, adam geldi.
Sonu orada.
İlerleyeyim mi?
İlerle bak, sonu orada.
Ama sana güvenmiyorum.
İlerle. Ya ilerle.
Ama bir şey olacakmış gibi geliyor.
Bak ilerle. Hadi bak ben de geliyorum hadi.
Tamam ilerleyeyim.
İlerle. İlerle ilerle. Dur orada. Dur orada.
Korkuyorum.
Dur orada. Al işte.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>